Her ne kadar son yüklediğim GTA 5 videom istediğim ilgiyi görmese de yine de moral bozmak yok. Ben izleneceğine inanıyorum. Sizlerin de desteğiyle tabii ki. O videoyu da yorumlara ve kartlara sabitli olacağım. Kontrol edip izleyebilirsiniz. Güzel bir videodu aslında. İzlemenizi tavsiye ediyorum. GTA 5'in derinlerine inerek detaylarını araştırdık. Bu arada yorumlara da Steam videosundan geldik yazmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, kış indirimimiz başlamış. Yine geç gelen bir kış indirimi videosu. Ama önemli değil. Geç olsun güç olmasın diyoruz. Sizler için hazırlamış olduğum oyun önerisi var. Bu oyunlar genellikle bütçeye hitap eden oyunlar. Sevgili arkadaşlar, artık videomuza başlayalım. Listemizin ilk sırasında The Witcher 3 oyununa yer verdik. Sevgili dostlar, bildiğiniz üzere hikayesi bağlayacak türden etkileyici bir açık dünya savaş oyunu. Oyun eski bir tarihte geçmesiyle birlikte oyunun ilk görevinde kurtarmanız gereken biri var ve onun peşine düşüyorsunuz. Oyunların bütçeye hitap edeceğini söylemiştim. 59 liradan 11 lira 99 kuruşu ucuzlamış The Witcher 3. Listenin ikinci sırasında Dying Light zombi savaş oyunu var. Zombilere karşı ister tek başınıza ister arkadaşlarınıza daha eğlenceli olabilir. Oynayabileceğiniz zombi savaş oyunu. Left 4 Dead oynadıysanız onun benzeri bir oyun ve bu oyunda silah seçenekleriniz var. Bu silahlara istediğiniz skinleri ekleyebiliyorsunuz. Ve yine uygun bir fiyat söyleyeceğim sizlere. Dying Light ise 59 liradan 17 lira 70 kuruşa ucuzlamış. Sırada Mortal Kombat 11. Arkadaşlar, oyunu yüklemeden önce ben sizlere sistem özelliklerinden biraz bahsedeyim. 8 GB RAM gereksinimi istiyor. Minimum AMD Ryzen 3200 işlemci ve orta düzey bir ekran kartı. Bilgisayarınızın bu oyunu açabilmesi için orta düzeyde olması yeterli. Evet sevgili arkadaşlar, birbirinden farklı karakterlerin çok farklı özellikleriyle rakibe karşı mükemmel şovlar yaparak savaştığınız Mortal Kombat 11. Oyunu şu anda Steam'de 82 liradan 16.40 liraya mükemmel bir indirimle ucuzlamış. Sistemi yeterli olanlar için tavsiye ediyorum, mutlaka alın ve oynayın. Batman Arkham Knight. Ben bu oyundan bahsedeceğim fakat oyunu tüm serisiyle daha verimli bir şekilde bitirmek isterseniz sadece 3 lira 50 kuruş farkla tüm serisini de paket şeklinde satın alabilirsiniz. Bu daha sağlıklı olacaktır. Sevgili arkadaşlar, hala Batman Arkham Knight oynamadıysanız yapmanız gereken bir an önce Steam'e girmek ve oyunun tadını çıkarmak. Tabii ki de açık dünya ve süper kahraman oyunu severler yapsın bunu. Herkes için her kategori sevilmeyebilir. Temizlik yapmaktan keyif mi alıyorsunuz veya nefret ediyorsunuz? Ama bu oyun size temizlik yapmayı sevdirebilir. Ki sevdirsin de. Evini yenilemek isteyen ve temizlik yapmaktan keyif alan oyuncular için. Evinizi temizledikten sonra ortaya çıkan o güzel görüntünün sizi mutlu edeceğine eminim. Bu oyun için bu kadar açıklama yeterli. Hadi bir sonraki oyuna göz atalım. Metro 2033 Redux. Büyüleyici savaş animasyonlarıyla ve özellikle düşük sistem denilebilir bir bilgisayar için vazgeçilmez bir oyun olacağını söylemekte fayda var. Sevgili arkadaşlar, 2 GB RAM'li bir bilgisayarınızda rahat rahat oynayabileceğiniz Metro 2033 Redux. 31 liradan 6 lira 20 kuruşa ucuzlamış Steam kış indirimine özel. Oyun bir FPS savaş oyunu, pek üst düzey grafikleri olmasa da Düşük sistemlerin vazgeçilmezi olacağına inanıyorum. Peki ya sizler bu oyun ve bu oyunlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve kaldığımız yerden 7. sıradaki oyunumuza devam edelim. Bir araba oyunuyla devam edelim istiyorum. Listemizin 8. sırasında Dirt Rally 2. Bu defa orta düzey bir bilgisayarda oynayabileceğiniz bir oyun seçtim. Yarışlar yaparak driftler atabileceğiniz, ekstra kaygan zeminlerde şovlar yaparak kendinizi eğlendirebileceğiniz Dirt Rally 2 Steam'de kış indirimine özel. Şu anda bakıyorum. 40 liradan tam tamına 10 liraya ucuzlamış. Araba oyunu arayanlar için bir farklılık olsun isteyenler için, ucuz bir araba oyunu arayanlar için kaçınılmaz bir fırsat. Listenin son oyunu Tomb Raider. Aslında bu bir tür düşük sistem gereksinimli oyunlar da oldu. Arada her ne kadar orta düzey bilgisayarlar için oyunlar olsa da. Sevgili dostlar, dediğim gibi Tomb Raider'da düşük sistemli bilgisayarınızda rahatça oynayabileceğiniz bir aksiyon oyunu özellikle. Sevgili dostlar, Steam'de yine 35 liradan 8 lira 74 kuruşa ucuzlamış, kış indirimiyle ucuzlayan ucuz oyunlar arasında. Listeye eklemekten de keyif aldığım bir oyun kendisi ve kış indirimine özel 8 lira 74 kuruşa ucuzlamış kendisi. Sevgili dostlar, videomuza 8 tane oyuna yer verdik. Bunlar daha çok bütçeye uygun ucuz oyunlardı ve daha çok düşük sistemli bilgisayarlara hitap eden oyunlardı. Umarım oyunlar hoşunuza gitmiştir ve umarım kış indirimine özel güzel oyunlar bulmuşsunuzdur. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Bay bay.